Herkese selam olsun. Canlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız bugün çok inanın çok şey yapıyorum. Üzülüyorum bugün. Çok kötüyüm. Böyle bir şey yaptım. Biraz iç bulantısıyla falan bir şey yaptım. Kafam herhalde çok. Dün de birazcık kafam dönüyordu ama bugün biraz daha öyleyim. Daha sonrasında işte akşam da bir de Oğuz kalktı da anne işte saat 2 gibiydi falan da herhalde işte 2-2.30 arasıydı. Oğuz kalktı, anne anne yat, sen de yat yanıma, işte su içeceğim ben, sen de yat yanıma, kalkma der gibi. Öyle beni bir tutmuş sabahleyin, Allah'ım bir de kalktım saat 5.30, kalktığımda saat 5.30'tu. Uyuyakalmışım bir yandan, bir yandan kalktım böyle bir iç bulantısı. Yani anlayacağınız bugün hiç şey yapamadım. Bugün hani tutmayacağım. Artık orucumu tutamayacağım bugün. Allah'ım kabul etsin inşallah diyorum. Ay, işler de beni bekliyor. Bir yandan da şey yapıyordum hani akşam işte toparlıyordum bir yandan çamaşırlarımı falan katlıyordum. Onları falan katlayamadım hiç. Bir yandan çamaşırları katlıyordum işte öyle akşam hani vakit geçireyim diye. Çamaşırları katlıyordum. Bulaşıkları falan yıkıyordum. Bugün gerçekten hiçbir şey yapmadım. Şöyle bir göstereyim hemen sizlere canlar ben. Bakın şu haline bakın, hepsini yarım koydum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi bunların hepsini böyle temizleyeceğim. Çamaşırlarım falan her şeyim katlanacak duruyor burada. O benim oğlancığım da orada sabahtan akşama kadar oraya oturur. Bir yere de kalkmaz, öyle durur öyle. Burası böyle berbat bir şekilde yani bugün oruç tutmadım diye işte bugün bir temizleyeyim dedim. Buraları her yeri bir temizleyeceğim. Nasip olursa deyip bucak bir gireyim girişeyim. Burası da böyle. Şurası da dün şeyler vardı işte bir sürü neydi o, pazara falan gittik işte. Öyle ay, her şey her yerde duruyor. Bakın şöyle bulaşıklarım da öyle duruyor. Gördüğünüz gibi bunların hepsini paklayıp temizlemem lazım. Balkonum öyle, balkonda öyle şey yapmış. Hep çiçeğin, sümbülün şeyleri hep dökülüyor. Bugün orayı da yıkayıp silmem lazım. Her yeri temizlemem lazım. Canlar böyle işte. Ondan sonra da herhalde işte şeye geçerim. İftar menüsüne geçeriz herhalde. Bugün akşam da ne yapsam bilmiyorum. Bir şeyler düşünüyorum ama olur mu ki acaba? Güzel şeyler düşünüyorum bakalım. Valla bugün biraz modum düşük gibi, kusura bakmayın ne olur. Gerçekten böyle şey kafam falan iç bulantısı dedim ya, böyle değişik bir şey var yani. Böyle sanki böyle sıcaklar basıyor gibi, böyle terliyormuşum gibi bir şey var yani, bir anda böyle geliyor.
Neyse hayırlısı olsun diyelim. Şöyle şu manzara da pek de hoşuma gidiyor ama gerçekten çok batırıyor her yeri ya, berbat ediyor vallahi. Yine de şey kokusu her şeyi güzel de ne yapacaksın böyle işte. Neyse canlar, ben temizliğimi yapayım, güzelce evimizi toparlayalım. Çocuklarıma bir şeyler yedireyim, içireyim, onların kahvaltılarını yaptırayım. Anneciğim niye koparıyorsun anneciğim?
Ben yapamayacağım.
Çok güzel annem, sen niye kopardın onu?
Ama ben yapamayacağım çünkü o...
Bak şöyle yapabilirsin, bak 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 nasıl düşüyorlar. Görüyor musun? Böyle yapabilirsin. Öyle sen neden öyle sıyırıp aldın ki? Bak. Görüyor musun? Heh, öyle yaptığın zaman dökülüyordu. Niye öyle yaptın? Neyse canlarım. <laughs> Ben bir şey yapayım, gireyim artık, girişeyim. Ev beni bekliyor. Çocuklar beni bekliyor. Hepsi beni bekliyor. Akşamüstü belki işte sahurda, iftarda, iftar yemeğinde daha doğrusu görüşürüz canlarım. Vallahi canlar, şey dedim ya ben size. İşte dedim sağa sola süpüreceğim, temizleyeceğim. Ondan sonra dedim iftar menüsüne geçeceğim dedim ya. Vallahi şey yaptım. Karar değişikliği nasıl biliyor musunuz? Yine temizliği yapacağım da. Sobayı kaldıracağım. Bugün sobayı kaldıracağım. Madem dedim şey yapmıyorum, oruç değilim madem. Sobayı kaldırayım dedim. Önce şey yapacağız. Halıyı kaldıracağız. Ondan sonra kanepeler, manepeler her şeyi kaldıracağız. Şöyle bir güzelce bir düzenleyeceğiz. Bugün Ecrin yardımcı. Arka planda da İbrahim var. Bizi çekiyor değil mi annem? Hiç sesi çıkmaz.
Dış ses. <laughs> Dış ses.
<laughs> Bunu da şey yapalım. Böyle kaldıralım ikimiz. Çek kızım kendine. Heh. Şöyle çek. Heh. Evet. Dediğim gibi işte bu şeyi kaldıracağız nasip olursa. Böyle ara ara da gösteririz inşallah size. Çıkar kızım öyle.
Ah.
Heh. Bugün bakalım bunlarla bir uğraşalım.
Kırdı. Babam yok.
Hadi şurayı bir şey yapalım şöyle. Yapma onu öyle.
Abi.
Şuradan. Şunu götür.
<laughs>
Mutfağa bir götür önce bunu. Bunun içinde de su var ya. Belki yakarız diye duruyordu. Ama kararı değiştirdim yani. Bugün böyle bir çıkarayım. Ondan sonra.
Şimdi çıkarıyoruz.
Hadi İbrahim.
Abi hadi çabuk ol, hızlan hızlan hızlan.
Yavaş.
Oy gitti.
Hı. Çıkar oğlum oradan.
Onu çıkar. Abi götür onu.
Yavaş. Çıkar oğlum. Hah, tut. Götür götür. Götür erkek. Yere şey yapma, sürme.
Oğuz'u gördün mü Ecrin?
Gördüm, aşağıda kum oynuyor.
Oh, dolmuş yine.
Çok dolmuş ama ya.
Bayağı dolmuşmuş, hakikaten de dolmuş yani. Bunu da çıkaracağız canlar biz. Bir de şöyle söyleyeceğim ben size. Tam bu bayram temizliği değil tabii ki. Sadece sobayı çıkarıyorum. Perdelerim de duracak, şeyler de duracak. Çünkü bayram temizliği yapmam için önce halıları yıkamam lazım. O yüzden sadece sobayı çıkarıyorum. Yani biraz böyle hani bir değişiklik olsun. Kendimce öyle düşündüm. Bir değişiklik olsun. Sobayı çıkaracağım. Camı falan sileceğim. Camları derken ondan sonra sadece şey kalacak. Dediğim gibi halıyı yıkarsam halıları yıkadıktan sonra tekrar bir bayram temizliği yapacağım. O yüzden şimdi böyle yarım yamalak iş olur mu olmaz mı demeyin bacılarım. Bak ona göre ben size söyleyeyim yani. Bu arada izleyip beğeni yaparsanız, like atarsanız çok sevinirim. Hoşunuza giderse çok sevinirim. Hadi annem şunu alalım. Yani böyle bir açıklama yapayım dedim açıkçası. Evet canlarım, şöyle bir bakın. Bayağı yoruldum ben. Sadece şu vitrinin arkasını sildim. O vitrinin arkasını sildim. Buraları, bu tarafı da sildim. Yerleştirdim bunların hepsini. Şimdi buradaki kanepe kaldı. Son olarak bu tarafı temizleyeceğim. Toparlayacağım arkadaşlar. Arkasında temizleyeceğim. İşte dediğim gibi burası böyle bitti. Şöyle gördüğünüz gibi camları da elden getirdim. Ama şimdi tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. Bayram temizliği değil arkadaşlar. Bu bayram temizliği değil. Bayram temizliği olsa zaten vitrinlerin içini sileceğim. Çünkü pencereler var. Pencerelerin şöyle bir tozunu aldırdım. Yani sildim, yine silerim bayrama. Perdelerimi yıkamadım, onu da söyleyeyim. Kanepe örtülerimi daha yeni yıkamıştım. Onları da işte zaten bir bayrama da az şey var işte, 2-3 hafta kadar var herhalde. 2 hafta mı 3 hafta mı neyse. Bayram temizliğini yaparım tekrar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Küçük bir hani ufak tefek, ufak çaplı, küçük çaplı bir bayram temizliği olmuş oldu bu. Daha da Yani ne bileyim herhalde şey yaparız. Şu kenarları falan Oğuz buraları boyamıştı. Şeyle, kalemle boyayla, kalem boyayla boyamıştı. Oraları belki boyarız. Burada da şeylerim var hala daha orada duruyor her şeyim. Bu taraf böyle daha şu tarafı temizledik daha doğrusu. Bu taraflar sandalyelerimi de bu tarafa alacağım. Serdikten sonra tekrar görüşürüz inşallah. Umarım dediğimden anlamışsınızdır. Biraz hızlı konuşuyorum çünkü bayağı yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Sobayı falan çıkardık. Çok çok yoruldum. Daha mutfağa gireceğim. Şey var işte, iftar için yemek hazırlamam gerekiyor. Şimdilik görüşürüz canlar. Evet canlarım, bakın böyle. Burayı böyle temizledim. Bunu da böyle bıraktım, koydum buraya. Böyle temizledim. Burası bitti canlar. Şimdi de artık mutfağa girme zamanı. Hemen salonu da süpürürüm. Mutfağa girme zamanı. Yemeklerimi yetiştirmem lazım iftara. Şimdilik mutfakta görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben sizlere tekrar bir açıklama yapmak istiyorum. Bu bayram temizliği değil, ufak çaplı bir <laughs> bayram temizliği, küçük bayram temizliği diyelim. Hani kusura bakmayın, elimde titriyor. İşte dediğim gibi vitrinlerin içleri temizlenecek. Camlarımı şöyle bir sildim. Tekrar silerim yani. Zaten şurada 15-20 gün falan var daha. Onu da yani o zamana kadar yine şey yaparım, silerim. Çünkü halılarımı yıkamadan şey yapmak istemedim. Tekrar işte perdelerimi merdelerimi silmek istemedim. Daha doğrusu yıkamak istemedim. O yüzden böyle canlarım, şimdilik ben gerçekten bayağı bir rahatladım. Sobada çıkınca gerçekten rahatladım. Bana ferah görünüyor. İnşallah sizlere de ferah görünmüştür. Hadi o zaman mutfakta görüşelim canlar. Evet canlarım, geldik mi mutfağımıza? İşimi gücümü hallettim çok şükür. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yemeğe geçeceğim. Bugünkü menüm arkadaşlar mercimek çorbası, lokanta usulü güzel bir mercimek çorbası yapacağım. Ondan sonra tavuk sote yapacağım. Sonra güzel bir bulgur pilavı yapacağım. Sade bulgur pilavı, hepinizin bildiği. Bir de yanına kızartma yoğurtlayacağım. Böyle patlıcanlı, biberli, patatesli güzel bir menü oldu diye düşünüyorum. Hadi bakalım önce şeyden başlayalım. Çorbamızdan başlayalım hemen. Onda nasıl yapıyorum ben size göstereceğim. Hemen şöyle gelin bakalım. Şimdi böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarımı doğradım. Küp küp, biraz da iri şekilde doğradım. Çünkü çektireceğim. Şimdi içerisine mercimek yağ katacağım. Ondan sonra mercimek katacağım. Bunları kavuracağım canlar.
2 su bardağı kadar mercimeğimi ekledim içerisine. Yağımı da koydum. Şimdi kavurmaya başlıyorum arkadaşlar ben bunu. Biraz da altını kısacağım. Güzel bir lokanta usulü mercimek çorbası yapıyoruz canlar. Şimdi tuzunu da ilave edeceğim. Daha da zaten ilave yapmam. Şöyle hemen karıştırayım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bu kavrula dursun. İçerisine de tekrar bir tane bulyon katacağım. Tavuk bulyon katacağım içerisine. Ya bilmiyorum, ben hani şey yapıyorum, yakıştırıyorum biliyor musunuz? O yüzden. Bu bulyondan da vazgeçemiyorum. Şimdi ben bunu açayım tekrar. Ama markete de gitmeyince hani Ali'ye söylemeyi unutuyorum hep. Daha doğrusu kendim buradaki marketten alıyorum. Bizim tavuk suları var ya hazır, onlardan alıyorum ama onlar da pek şey değil. Knorr'unkiler daha güzel oluyor. Neyse böyle kattım işte. Bu kavrula dursun canlarım. Daha sonra da ben de hemen biberlerimi, patlıcanlarımı, patateslerimi doğrayayım. Onları da şey yapacağız, kızartacağız diyemiyorum ya. Kızartacağım. Üzerini sarımsaklı yoğurtla yoğurtlayacağım. Şimdi ben bunu buraya alayım. Şöyle bu tarafa alayım. Açılmaz mı? Heh. Şimdi bu burada böyle kavrula dursun. Yani bunun lokanta usulü dediğimin püf noktası işte bu yani. Kavurduğunuz zaman harika bir tadı oluyor. Zaten onu ben size şey olarak hani denediğiniz zaman, benim şekilim denediğiniz zaman gerçekten hoşunuza gidecek. Yani robotu olmayanlar, hani çektiremeyenler bile onun soğanların, oranların hepsinin böyle ezildiğini göreceksiniz zaten içinde. Oy, bir yandan da çok yoruldum vallahi ya. Bugün gerçekten çok yoruldum. Koştur koştur. Sobayı bir yandan çıkardım, bir yandan temizlik yaptım derken anca yetiştim yemeklere de. Şimdi de ben bu kavrulurken ben de dediğim gibi patatesi, biberi, patlıcanı doğrayayım. Onları da kızartacağım canlar. Şimdi şöyle bir bakın canlarım. Güzel bir şekilde ben bunu kavurdum. Şimdi içerisine şey ya, suyumu ilave ediyorum. Evet, biraz fazla bir şekilde. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu kaynamaya başlasın.
Ya da şöyle içinde dursun da kaynamaya başlasın. Hemen şurada da patlıcanlarımı, biberlerimi böyle doğradım, tuzladım. Böyle bu şekilde yoğurtlayacağım için bu şekilde yaptım canlar. Ha bu arada bir de şunu söylemek istiyorum. Zaten hemen hemen biberlerle patlıcanlar aynı şekilde oluyor kızarması. O yüzden böyle karışık karıştırabiliyorum. Tek tek uğraşmanıza gerek yok. Ben böyle deniyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz yoğurtlama yaptığınızda. Sadece patatesi ayrı bir şekilde doğrayıp kızartıyorum öyle. Bunları sadece birleştirip kızartıyorum canlar. Arkadaşlar şurada şeylerim var. Tavuk göğüslerim var. Bunları soteleyeceğim dedim. Tavuk sote yapacağım dedim. Biraz sulu istiyorum ben. Sulu yapacağım dedim. Şimdi onun hazırlığına başlayacağım. Sizlere de onu da göstereceğim. Ama burada önce kızartmamız bekleyecek canlar. Bunu da kızarttıktan sonra gösteririm zaten. Hani yoğurtlayacağız çünkü. Dediğim gibi burada da suyunu koymuştuk. Çorbamızda, mercimek çorbamızda olmak üzere. Daha doğrusu kaynamaya başlamadı da daha. Burada da mercimek çorbamız böyle gördüğünüz gibi kaynayacak. Bu da böyle. Şimdi biz geçelim tavuk soteyi arkadaşlar. Şöyle bir geliverin bakayım canlar. Bakın. Tavuk etini, tavuk göğüslerini böyle küp küp doğradım. Kuşbaşı şekilde. Buraya da şöyle gördüğünüz gibi soğanları da küp küp doğradım. İçerisine de yağ kattım. Hemen içerisine bunları boşaltacağım. Şöyle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz şuradaki şu taraftaki gördüğünüz şeylerde size göstermek amaçlı ben biraz doğradım. Şimdi onlar da bekliyorlar. Onları da doğrayacağım, içerisine katacağım canlarım. Şimdi bunu ben böyle katayım içerisine. Evet canlarım, şöyle bir bakın bakalım, üzerinde buharlanmasın. Şöyle bir bakın. Soğanlarımızı kavurduk. Tavuk göğüslerini içine kattık. Yine küp küp kırmızı ve yeşil biber doğradım içerisine. Şimdi içerisine biraz pul biber katacağım. Biraz da salça katacağım. Çünkü biraz sulu olmasını istiyorum ve kıpkırmızı olmasını istiyorum. O yüzden onları katacağım. Daha sonra tekrar piştikten sonra size gösteririm, öyle söyleyeyim. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ekleme olarak da kimyon ve karabiber de katacağım. Onu da söyleyeyim içerisine. Tabii belki biraz da kekik falan da ekleyebilirim. Bugünkü böyle sotemiz böyle arkadaşlar. Tavuk sotem böyle. Evet canlarım, birinden bitirdik birine başladık demeyin artık da burada tavuk sotem oluyor arkadaşlar. Şimdi mercimeğimi çektireceğim canlar.
Bunu böyle bitirmiş olduk canlar. Şimdi tamam anneciğim. Bunu böyle bitirdik. Biraz üzerine su ilave edeceğim canlar ben. Suyumu da ilave ettim şöyle. Kıvamı her şeyi çok güzel oldu. Bu biraz kaynayacak. Bu kaynarken hemen ben bunun içine limonlarımı sıkacağım arkadaşlar yine. Hemen bir tane bütün limonumu sıktım içerisine katıyorum ve böyle kaynamaya bırakıyorum canlar ben bunu. Burada tavuk sotemiz de kaynamış. Biraz daha kısalım altını. Şimdi ben bunu çorbamı bu tarafa alacağım. Tavuk sotem de orada. Şöyle bu tarafa alıyorum. Hemen buraya ne koyuyoruz? Biraz bulgur pilavı yapacağız. Sade yapacağım onu da, hemen yağını ekleyeceğim. Başka da bir şey katmayacağım. Sadece bulgurla yapacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim sizlere. Şöyle ben daha yeni dün aldım da şöyle bir göstereyim bakın. Biraz köftelik bulgura yakın bir bulgurum var benim, böyle yarım. Bunun pilavı gerçekten çok güzel oluyor. Tereyağlı falan yapacağım. Harika oluyor. Hemen birazcık yağımızı dökelim şuraya. Bu kadar yeterli. Şöyle birazcık gezdirelim. Biraz da altını açalım şimdi. Bir yandan onlar kaynamaya başlasınlar. Bu da burada, sotemiz de burada. Sadece kızartmamız kaldı. Onu da yapacağım. Ve size hepsini göstereceğim inşallah. Şu şeyi de ilave edeyim. Böyle daha yeni aldım çünkü. Böyle yine bunu da göz kararı katacağım öyle içerisine. Bence bu da yeterli. Daha kavanozun içerisine koymadım. Çünkü yeni aldım geldim. O yüzden koymadım. Yani demeyin böyle şeylerde naylonda falan yapıyor. Gidip onlardan boşaltıyor falan filan demeyin bana. Benimkisi de böyle bir şey işte. Şimdi ben bunu böyle kavuracağım. Güzel bir şekilde. Ya da şöyle döndüreyim biraz.
Evet. Şimdi ben bunu kavurayım. Pilavımı pişireyim. Ondan sonra çorbam hazır olsun. Buradaki sotemiz, tavuk sotemiz de hazır arkadaşlar. Bir de kızartmamızı yaptık mı hepsi tamam. Ondan sonra ben size hepsini göstereceğim inşallah. Şimdilik görüşürüz. Kızartmalarımız burada kızarırken canlar, ben de şuradaki mercimeğin üzerine yağ yapacağım. Şöyle tavayı koydum buraya. Şimdi içerisine biraz sıvı yağ katacağım. Biraz da tereyağı katacağım. Kimyon, karabiber yapıp üzerine gezdireceğim. Onu da eklemiş olayım dedim. Böyle arkadaşlar. Kimyonumuzu, karabiberimizi de böylelikle katmış olduk canlar. Şimdi ben bunu karıştıracağım. Eğer bu usulden yaparsanız gerçekten çorbanın tadına doyamayacaksınız. Haberiniz olsun. Bu da size bir öneri. Herkesin bir yapış şekli vardır. Belki bilenler vardır tabii bunu da. Bilmiyorum, ben böyle yapıyorum. Umarım bunu da böyle beğenirsiniz. Biraz şöyle bir bakın artık canlarım. Burada tavuk sotem var. Burada mercimek çorbası var. Burada yoğurtlamam var. Patates, patlıcan, biber. Burada da bulgur pilavım var. Tereyağlı. Hepsini inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Burada da roka salatası var arkadaşlar. Söğüş yaptım ben. Domates, salatalık, kuru soğan yeni çıkmış işte, oradan al, ben çok severim bu arada yeni çıkan kuru soğanı da. Bir de roka var. Üzerine de zeytinyağı gezdirdim. Biraz da tuz. Bu da salatamız böyle. Valla işte elimizden gelen bu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir canlarım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ve bir de bana söylemeyin, ben bunu tekrarladım galiba. 2 mi oldu, 3 mü oldu videonun içerisinde, çekimin içerisinde kaç defa tekrarladım onu da bilmiyorum ama demeyin ki Emel o yemekten onu atladın, ondan onu atladın. İnanın yarım saat, en fazla 45 dakikada yetiştirmeye çalıştım. 4 çeşit yemek yaptım. Bir de salatamız var gördüğünüz gibi şöyle arkamda. Bunları yetiştirmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok yoruldum. Emeğimin yani herkes, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, herkes emek veriyor buna. Beğenirseniz çok çok sevinirim. Beni mutlu edersiniz diyorum. Abone olmayan arkadaşlarım varsa da abone olursanız, bu vakte kadar beni izleyen arkadaşlarımdan da, kardeşlerimden de, bacılarımdan da Allah'ım razı olsun inşallah. İşiniz gücünüz rast gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda, bir dahaki vloglarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.